Demir, Demir, ne yapıyorsun oğlum bakayım burada?
Balıklı oynuyorum babacığım.
E hadi oyna bakalım, ben salona geçiyorum oğlum. Çay koydum, birazdan çay içeceğim ben.
Tamam babacığım, ben de gelirim yanına. Babacığım ben geldim.
Gel oğlum yanıma gel. Ya Brawl Stars oynayalım mı?
Evet.
Tamam peki, hadi bakalım. Aa Demir, ben çay koymuştum ya. Çay içecektim, unuttum koymayı. Gideyim bir çay koyayım ben.
Baba ben koyarım.
Oğlum sen halledemezsin, dur.
Babamı çay doldurayım. Aa!
Aa ne oldu? Ne oldu Demir? Ne oldu? Allah, ellerim yapıştı. Çek çabuk. Al. Oo, şuraya bak, ellere bak, kıpkırmızı olmuş bunlar. Demir doğru doktora, doğru doktora gidiyoruz. Hadi oğlum çabuk. Doktor bey, doktor bey, oğlumun elleri çaydanlığa yapıştı. Çok acil bakabilir misiniz lütfen?
Aman Allah'ım, nasıl oldu bu?
Allah doktor bey, haberim olmadan birden gitmiş çaydanlığa tutmuş, elleri yapışmış kalmış. Hemen bir bakıverin lütfen.
Hemen bakalım, hemen bakalım, alalım şöyle. Hemen bakalım. Of, çok kötü yanmış. Hemen buna acilen bir krem sürüp kendine getirmemiz lazım. Uzat bakalım ellerini, biraz krem sürelim şimdi. Acın geçer, tamam mı?
Tamam.
Çok acıyor mu?
Acıyor.
Ah ah ah, nasıl yaptın bunu Demir?
Babama çay yapacaktım.
Çay mı yapacaktın?
Evet.
Bu yaşta. Yaptın mı bari?
Yapamadım.
Tamam, şimdi biraz böyle ellerimizi bekletelim. Krem iyice yesin. Acın yavaş yavaş geçmeye başlayacak, tamam mı?
Tamam.
Eli çok kötü yanmış, o yüzden krem sonrasında özel yara bandı takmamız gerekiyor. Sanırım birkaç gün ellerini kullanamayacak.
Tamam doktor bey, ne yapmak gerekiyorsa yapın.
Evet Demircim, kremi sürdük ama parmakların çok yanmış. O yüzden 10 parmağına da bu güzel rengarenk bantlardan takmak zorundayım. Tamam mı?
Tamam.
Aç bakalım böyle parmaklarını. Evet, harika. Hemen söz dinliyorsun Demir, hiç afacan bir şeye benzemiyorsun ama. Nasıl oldu da her hafta böyle bir iş açıyorsun başına oğlum? Demircim bak, kremini sürdük, acın geçti. Rengarenk bantlarını da taktık. Nasıl hissediyorsun şimdi? Daha iyisin değil mi?
Evet.
Çok güzel duruyor ama bir müddet oyun oynayamayacaksın maalesef. Çünkü ellerin içi yanık. Babası, bir müddet gözünüzün önünde bulundurun Demir'i. Çünkü uzun bir süre oyun oynayamayacak.
Doktor bey çok teşekkür ederiz, elinize sağlık. Vallahi ne diyeyim artık, Demir'e diyecek bir şey bulamıyorum. Elimden geldiğince dikkat etmeye çalışacağım. Çok sağ olun.
O zaman artık veda vakti. Hadi bakalım Afacan Demir. Umarım bir müddet görüşmeyiz.
Demircim gördü mü başına gelenleri?
Evet.
Baba sözü dinlemezsen olacağı bu işte. Çocuklar siz siz olun, sakın kaynar çaydanlığa böyle Demir'in yaptığı gibi dokunmayın.